Merhabalar arkadaşlar, ben Atacan Doğan ve bu da benim Iron Snout isimli TurkGamerNet ortak yapımı videom. Bu videomda kısaca oyunu tanıtacağım. Oyun indie, eğlenceli, böyle dandik de diyebileceğimiz tek kullanımlık, tek oynanımlık oyunlardan. Hemen size kısaca bahsedeyim. Oyuna başlamadan önce bir nasıl söyleyeyim, neyin ne olduğunu bir size göstermek istiyorum. Level, City veya Forest arasında iki değişik şey çıkıyor. Değiştirebiliyorsunuz bunu daha doğrusu. Forest'ta gelen kurtlar farklı, City'de gelen kurtlar farklı. Bu oyunda yerimize sabit durarak sağa sola vuruşlar yapıyoruz. Kurtlar geliyor. Onların bize vurmasını engelliyoruz. Mod klasik veya 1 HP. 1 HP'den de anlayacağınız zaman tek canınız var. Vurdu mu ölüyor, bitiyor. Bu 1v1 online olarak oynayabileceğiniz ayarları kendi size kalmış. Ben hiç denemediğim için bir şey söylemek istemiyorum. İstatistiklerde leaderboard istatistikler, işte burada kimin ne öldürdüğü falan leaderboard'da ayrıntılı olarak yazıyor. Settings'i zaten biliyorsunuz, ayarlar, exit'te çıkış yeri. Sağ tarafta gördüğünüz yer ise kimin kaç tane kurt öldürdüğünü yazıyor ve daha fazla sizi sıkmadan hemen oyuna geçeyim. Start game diyoruz. Kurtlar sağdan soldan gelmeye başlıyor. Yön tuşlarıyla oynuyoruz oyunu. Sağdan gelene sağ tuşuna vuruyoruz. Soldan gelene sol tuşuna vuruyoruz. Havadan bir şeyler düşüyor. Bunları hangi yöndeyse o tarafa basıp alabiliyoruz. Aldıktan sonra bir kullanımlık hakkımız var. Bir kere kullandıktan sonra ikinci seferde kırılmış olarak geliyor. Bakın vurdum, kırıldı havada. İkinciyi fırlatıyor. Evet, gördüğünüz gibi Miley Cyrus'ın bir adet ne kadar silahlı gelirse o kadar fayda oluyor sizin için. Yani size vurmadıkları sürece, hele şu kaykaylar zaten başlı başına bir sıkıntı. Eğer elinizde henüz kırılmamış olan bir silah varsa havadaki bir şeye vurabiliyorsunuz. Mesela poket topu atacak kendisi. Evet, kaçırdık ama. Vurabiliyormuşuz, onu bilmiyordum. Tekme atarak da geri karşılayabiliyorsunuz. Diğer türlü oluyor mu bilmiyorum ama. Evet, tekme atarak karşılayabiliyoruz. Onları karşılamazsanız sürekli sizi eritiyorlar.
Bir kere vurduğunuzda zaten direkt düşüyor. Tek canı var onların. Başarımları var. 37 tane Steam'de başarımı var ve oyun ücretsiz. Böyle canınız sıkıldığında girip oynayabileceğiniz oyunlardan. Kanları falan kapatabilirsiniz eğer küçük kardeşiniz oynuyorsa oyunu. Evet, 3 canım kaldı. Yukarıda sol üst köşede muhtemelen siz göremiyorsunuz ama benim kamera şeyim olacak orada. Zor durumda kaldığınızda sağ sol sağ sol yaparak kurtulabilirsiniz. Her an her şey olabiliyor sağ sol yaptığınız zaman. 62 tane kurt öldürdüm şu anda. Rekorum 124. Evet, şu poket top işini. Evet, öldüm. Havadayken alt tuşuna basarsanız daha etkili yere vuruş yapıyor. Şu an öldüm gördüğünüz gibi. Kurtlar etrafta dolaşıyor. Sağda fight time ne kadar süre savaştığımı, strike ne kadar vuruş yaptığımı, hit daha doğrusu ikisinden biri vuruş şeyi ama tam bilmiyorum. Best combo en uzun hasar yemeden ne kadar combo yapmışım seri seri ardı ardına. Silahla 20 kurt öldürmüşüm. Koruma ateşiyle, yani o geri döndürmeyle veya havadaki bir şeyi ateş ederek geri göndererek veya her neyse işte onunla 20 tane öldürmüşüm. Projectile dodge bir tanesini sıyırmış geçmiş. Hasar yememişim. 44 tane de eşya kullanmışım. Yani şu gördüğünüz tokmak veya ne bileyim o bastonlar gibi. Heads knocked off, onu bilmiyorum ne olduğunu. Bu da böyle bir oyun. Yani bahsedecek pek de bir şey yok. Eğer oynamak isterseniz arkadaşlarınızla 1v1'e girip burada ne kadar yani muhtemelen birine sağdan birine soldan geliyor. Oradan kim daha fazla skor yaparsa o kazanmış oluyor. WASDV ve diğerleriyle kullanabiliyorsunuz. Oyunumuz bu şekilde. Oynamak isteyen dediğim gibi Steam'den hemen satın alabilir. Satın almıyor daha doğrusu. 20 MB falan kısa bir oyun. Küçük bir oyun. Para da vermenize gerek yok. Videoyu da durdurayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Kör Mantar ve bu da benim TurkGamerNet ortak yapımı videom. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.